Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Etsy için anahtar kelime araştırması nasıl yapacağız? Bunu göreceğiz. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki Etsy'de öne çıkmak için, bir ürünümüzü satmak için anahtar kelime kullanımı çok önemli. Peki biz bu anahtar kelimeleri nereden bulacağız? Nasıl araştıracağız? Bir site var. Sitemizin adı eRank. Bakın burada yazdım. erank nokta com Etsy için S E O diye bir açıklaması vardı. Buna girdim. Start for free diyorum. Ve buraya direkt olarak ben şey olacağım, üye olacağım. Üye olup hemen geliyorum. Üye oldum ve geldim. Bakın bu şekilde bana bir sürü seçenek veriyor. Burada dilimi değiştirebilirim. Yani Amerika için mi arıyorsunuz, İngiltere için mi, Fransa mı? Hani ona göre anahtar kelime araştırması yapabilirsiniz. Öncelikle şuraya bakalım. Burada Etsy'de şu an en popüler, <clears throat> kusura bakmayın. Bu Etsy'de en popüler anahtar kelimeleri görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi dijital planlayıcı, kişisel hediyeler, düğün, el emeği takı diye değiştirebilirim. Minimalist. Burada gördüğünüz gibi Amazon, eBay, eBay, Walmart, Walmart, <laughs> Best Buy için de mevcut. Buradan See Top yüz Keywords diyoruz. Tabi yüzünü görmek için buradan Premium'e üye olmamız gerekiyor. Siz burada yedi gün içerisinde Etsy'de en popüler kelimeleri görüyorsunuz ve değişimlerini görüyorsunuz. Bakın handmade, el yapımı mobilya ve dekorlar hiç değişmemiş. Demek ki hala birinci sırada. El emeği takı hiç değişmemiş. Demek ki birinci sırada. El emeği gift, hediye üçüncü, yani üç kere yükselmiş. Easter, Paskalya bir kere düşmüş. Minimalist bir tane düşmüş. Tabii biz şu an burada şey olmadığımız için, premium olmadığımız için bizim görebildiğimiz kısım bu kadar. Peki siz nasıl araştırma yapacaksınız? Diyelim ki düğün davetiyesi araştıracaksınız ve Wedding Innovation, Innovation diye aratıyorum ben Amerika kısmında. Ürünümü paylaşırken ben hangilerini kullanırsam, hangi kelimeleri kullanırsam daha ön planda çıkarım diye Bu şekilde araştırmamı yapıyorum. Burada kaçıncı arama trendi olduğunu görebilirsiniz eğer yükseltirseniz. Burada karakterini gösteriyor. İşte Etsy'de bunların Türkçesini çok bilmiyorum. Google'da arama başına tıklama olması lazım. S E R P analizis hepsi mevcut. Buradan kendinize anahtar kelimeleri seçebilirsiniz. Eğer bunu yükseltirseniz daha fazla seçeneğe de ulaşabilirsiniz ve gerçekten satışlarınızı artırabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Ben bu şekilde basit bir biçimde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu dediğim gibi basit hali ve ön yüzey, yani ön bir şekilde anlattım. Daha detaylısını istiyorsanız, hep beraber farklı yerlere bakmamızı istiyorsanız yorum kısmına belirtirseniz sizler için yine böyle bir eğitim videosu çekerim. Daha uzun bir eğitim videosu da olur. Umarım bu video faydalı olmuştur dediğim gibi. Hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.